Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, iş yerinde iş arkadaşlarımla aranızın iyi geçinmesi için ve herkesin size saygı duyması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. yirmi günlük bir süreçte olumlulukları fark edeceksinizdir. Ayrı özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, bereketinizin, nasibinizin, kısmetinizin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı cüzdanınızda ya da size yakın olabilecek bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde hayatınızdaki olumlulukları görmeye başlarsınız. Ayrıntılı profesyonel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.